Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğimiz üzere üç bin metrekarelik kapalı alanı ile yirmiden fazla markanın yetkili bayi ve servisi olan Garaj Forum'un açılış törenindeyiz. Bütün değerli takipçilerimizi ve dostlarımızı buraya, mağazamıza bekliyoruz. Daha önce de bahsettiğimiz gibi yeni markalarımızla aranızda olacağımıza söz vermiştik. İşte Türkiye'de bile ilk ve tek Garaj Forum'da olan Da Vinci modeliyle birlikteyiz. Kalite, özgüven, sarsılmaz bir yol hakimiyeti ve muhteşem Japon kalitesi deyince akla ilk gelen Suzuki markası Garaj Forum'da sizleri bekliyor. Bugün Garaj Forum açılışımıza özel çok önemli bir misafirimiz bizlerle bulunmakta. Zafer hocamız bizlere bugün teşrif etti. Kendisiyle birlikte sizlerin ve değerli takipçilerimizin sormuş olduğu soruları kendisine soracağız ve güzel cevaplar alma dileğiyle demek istiyorum.
Estağfurullah.
Bugün ufak kendileriyle birlikte bir motor röportaj yapıyoruz sizler için.
Ama sana doğru şöyle kırayım.
<laughs> Ben de böyle yaptım.
Tamam. İlk soru gelsin o zaman.
Evet hocam. Kazalarda en sık gördüğünüz sürücünün fark etmediği kritik hata nedir?
Ya hata bir kere e, bilgi eksikliğinden kaynaklanıyor. Birinci sebep bu. Ya arabayı görmüyor, ya yolu görmüyor, ya yayayı görmüyor, hayvanı görmüyor. Yani bilgiden gelen bir eksiklik var. En büyük kaza sebebi bu. İkincisi yanlış alışkanlıklar. Yani motosiklet sürmek, araba sürmekle aynı değil ki. Yanlış alışkanlıklar, yanlış refleksler üzerine oturduğu zaman bu işte en büyük hata oluyor. Mesela motosiklette bir şey olduğu zaman frenleri atlarsan bu büyük hatadır. Motosikletin en büyük avantajı durmak değil ki kaçmak.
Evet. Evet.
Şimdi kaçmak yönüne gitmezsen eğer, sığmak yönüne gitmezsen eğer bu çok büyük bir hata oluyor işte. En büyük şey bu. O yüzden bütün izleyicilere söylüyorum. Motosiklette ilk yapmanız gereken şey fren değil, kaçış. Ondan sonra fren yaparsanız yapabilirsiniz. Bu çok normal. Bir de etrafla çok ilgiliyiz biz. Yani motor sürücüleri sürekli bir orada, bir burada, bir kaldırımda, bir efendim diğer arabada e, çok fazla yere bakılıyor ve dikkat dağılıyor. Oysa ki e, trafikte bizim için risk oluşturacak olan şeylere odaklanmamız gerekiyor. Böyle yaparsak ancak doğru bilgileri alıp e, doğru hamlelere çevirebiliriz. Onun dışında kaza yapmak o zaman e, normal bir şey gibi hayatımızda. Oysa ki öyle değil.
Değil. Teşekkür ederim hocam.
Tabii ki.
Ben çok dikkatliyim deyip de yine de sürücü, kaza yapan sürücülerde ortak bir yanılgı var mıdır?
Ben çok bilirim diyen yanılır bir kere. Yani kim ben çok bilirim diyorsa o yanılgının e, ana maddesi, e, ağacı, tohumu, her şey o.
Evet.
E, bilgiye aç olmamız gerekiyor. Hiç kimse her şeyi bilemez ki. Yani ben yirmi yıldır ileri ve güvenli sürüş eğitmenliği yapıyorum ama hala kendimi geliştiriyorum. Hala yeni yeni bilgiler ekliyorum kendime. Ben çok dikkatliyim, ben çok iyiyim. Hayır, bu yetmez. İki şey gerekiyor. Bilgi ve bilinç.
Çok bilgili olabilirsin, çok eğitim almış olabilirsin, her şeyinle dört dörtlük olabilirsin ama yeterli bilince sahip değilsen, motosiklet sürme bilincine, trafik bilincine sahip değilsen yine en büyük riski alıyorsun demektir. Yani çok iyi sürücüler kaza yapmıyor mu? Yapıyor. İşte bu yüzden. Bilgi ve bilinç birlikte yükselirse ancak sizi koruyucu bir kalkan oluşturabiliyor ata. O yüzden buna dikkat etmek lazım tabii.
Anladım. Hocam, sizce en tehlikeli motosiklet tipi diye bir şey var mıdır? Bunu takipçilerimize paylaşabilir miyiz?
Ha.
Çok sorulan sorulardan biri.
Evet, var aslında tabii ki. Yani şimdi e, burada iki ucu örnek göstereceğim ben. Bir tanesi scooter.
Hı hı.
Belli bir nedenden dolayı. Bir diğeri de racing. Belli bir nedenden dolayı süper sport. E, scooterların tehlikesi nedir? E, lastikler küçük.
Evet.
E, yerden gelen e, tehlikelere karşı çok e, savunmasızlar. E, bu yüzden çok sık kaza yapabiliyorlar. E, lastikleri bazılarının e, diğer motosiklet lastikleri kadar iyi değil, amortisörleri iyi değil, frenleri iyi değil. Dolayısıyla böyle bir handikap var. Diğer tarafta süper sport, onu söylemeye bile gerek yok. Ondaki olay bu.
Evet.
Gaz, çok gaz var ve e, spor, süper sport sürücüleri nedense hiç eğitime gelmeyen bir grup. Bak biz tabii yirmi yıllık bir istatistik var bende.
Çünkü kendilerine çok güveniyorlar.
Yani en az eğitime gelen grup süper sport kullananlar. Skuterlar bile onlardan daha çok eğitime geliyor.
Evet.
Yani düşündüğün zaman tersi olması lazım halbuki.
Demin konuştuğumuz konu, ben çok bilirim konusu.
Ve süper sport motorlar çok güzeldir ama her şeyi bitirdikten sonra alınabilecek motosiklettir. Bizde öyle değil. Bizde arkadaşım gidiyor tak diye altı yüz binlik hemen çekiyor altına, egzozda takıyor, ondan sonra yardır babam yardır. <laughs> İşte bu kaza gelir.
Evet.
Düz otobanda üç yüz yapıyor. Ondan sonra e, yüzle motos, e, viraj dönemiyor. O kaza gelir. Yani bunlar tehlikeli şeyler. Ee, bir laf vardır, çok severim. Ne kadar hızlı gittiğini fren yapınca anlarsın diye.
Evet.
Yani fren yapmadan herkes gider üç yüzde. Hadi dur bakalım. Çok zor. Herkes işte motorunun sıfırdan yüze kaç saniyede çıktığını bilir.
Evet.
Aşağı yukarı. Ee, ben sana sorsam Hayabusa'na işte iki saniye, iki buçuk saniye falan dersin. Peki yüzden sıfıra kaç saniyede düşüyor? Var mı fikrin? Yok. Kimsenin fikri yok çünkü. Böyle bir ölçüm yok. Herkes gaz açmakla ilgili. Kimse ben fren yaptığımda ne kadar mesafede dururum diye düşündüğünüz var mı? Yüzle giderken fren yaptım, kaç saniyede duruyorsunuz? Biliyor musunuz bunu? Hayır, bilmiyorsunuz. İşte eksiklerimizden biri de bu.
Haklısınız. Kask dışında en az onun kadar kritik ama genelde önemsenmeyen güvenlik ekipmanları sizce nedir?
Bizim akademimizden eğitim alabilmek için ata beş parça Güvenlik ekipmanının olması, tam olması gerekiyor. Kask, mont, pantolon, ayakkabı, eldiven. Bunlardan biri bile eksik olursa biz eğitime çıkmıyoruz. Eğitim vermiyoruz. Kapalı alanda dahi eğitim vermiyoruz. Yani biz işte dizlikle geldim olmaz. Normal e, ayakkabıyla geldim, normal botla geldim olmaz. Mutlaka motosiklet ürünü olması gerekiyor. Bana kalsa ben bugün kanun çıkarırım. Motosiklete bu beş koruyucu ekipman olmadan binmeyi yasaklarım. Ama şu anda bütün dünya ile birlikte bizde de sadece kask takmak yeterli.
Kask özelinde gidiyoruz.
İşte ona da koruyucu başlık diyoruz. Ee, onu takmak yeterli ama bence olmamalı. Evet, beynimiz çok önemli ama kolumuz, bacağımız, kalçamız ondan daha az önemli değil ki. Ayak bileğiniz kırıldığı zaman en zor toparlanan kemik bütünlüğü orada. Yani sakat kalma riskiniz var. E onlar da önemli. Ya bana sorsanız beş parçadır. Kask asla yeterli değildir. Hiçbir şekilde. Biz o yüzden prensip olarak da eğitimlerimize de almıyoruz. Bu da güzel oluyor aslında. Ee, öğrenci geliyor mesela, ayağına girmiş işte bir kar botu diyelim. Onunla geliyor, biz diyoruz birader o ne? Bot. E diyoruz ama motosiklet botu olması lazım. Biz gönderdik sana, yazıyordu. Hocam bu da işte çok sağlam bot. Olmaz diyoruz. Bak şimdi iki seçeneğin var. Ya buradan gidersin bir motosiklet mağazasına, ayakkabını alır, giyinir gelirsin, ben seni bir saat beklerim. Ya da kahvemizi içer, hoşça kal deriz birbirimize. Bu kadar nettir bizde her şey. O yüzden sevgili arkadaşlar, biliyorum ekipman çok pahalı, biliyorum gerçekten, ama hayatınız kadar pahalı değil. O yüzden yani abi şu kolu şu dirsekle eğer buradan kendini yere bırakamıyorsan, o test de var bende mesela. Şöyle yap diyorum, yapıyor. Hı hı. Bırak kendini şimdi dirseğin üstüne. Bırakabilir misin?
Evet.
E nasıl motora biniyorsun montsuz? Şu köprücük kemiği en kolay kırılan kemiktir mesela.
Haklısınız.
Omzunun üstüne düştüğün an çat diye gider, ondan sonra iki ay böyle askıda kalırsın. Bunlar hiç düşünülmüyor. Her şey sanki böyle çok güzel, işte saçlarımdan rüzgar geçsin, tişörtüm havalansın falan deniyor ama öyle değil. Motosiklet sürmenin keyfi o şekilde çıkmıyor. Başka keyifler var. Virajları motosiklet sürmenin keyfi değil mi? Ani hızlanmalardır. Bunları yaşayın ama giyinin lütfen. Giyinmeden olmaz.
Hocam sizin gözünüzde bir motosikleti güvenli yapan üç şey sizce nedir?
Lastikler. Yani ilk etapta, çünkü bizi hayata bağlayan şey lastikler.
Evet.
Çok önemli. Yani e, lastik iyi değilse eğer, sen ne yaparsan yap bir yerde başın belaya girer.
Evet.
E, motosikletin elektronik donanımları, yani işte A B S, antipatinaj sistemi, bunlar motosikleti güvenli kılan şeyler. E artık herhalde artık bu tartışmanın sonu gelmiştir. A B S'li mi, A B S'siz mi falan. Yani yıllarca biz çok uğraştık bununla ama artık hiç kimse e, A B S'siz motora binmiyor. Bilenler, işi bilenler.
Evet, evet.
E, eskilerden kalma öyle bir kötü alışkanlık var ne yazık ki. Ama onlar da gittikçe azalıyor. Yani özellikle A B S ve antipatinaj sistemi, çeşitli isimleri var onların çünkü A S C deniyor, T C S deniyor.
Hı hı.
E, arka tekerin güçten dolayı patinaj yapmasını engelleyen bu iki sistem çok önemli. Şimdi mesela artık e, adaptif cruise kontroller çıktı. Benim motorumda beş yıldır var. E, açıyorsunuz, öndeki fren yapınca motor kendisi fren yapıyor, sana bırakmıyor bile yani.
Hı hı. Evet, teknolojiye uyum sağlıyoruz.
E, on yıl sonra bunlar acayip gelişecekler. Teknolojinin güvenlik amaçlı kullanılmasını her zaman severim ben zaten. Ya bu, bu şart. Ne dedik? Birinci lastiklerdi. İkinci teknolojik özellikler. Üçüncü de frenler olabilir belki.
Evet.
Gerçekten bir motosikletin iyi frenlere, yeterli disklere sahip olması ve iyi bir fren teçhizatına sahip olması o motosikleti güvenli kılan şeylerin başında geliyor tabii ki.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun. Hocam cevaplarınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tecrübelerinizi ben ve takipçilerinizle, takipçilerimle paylaştınız. Bunlar için müteşekkirim size.
Ne demek, ne demek?
Bir kapanış yapmak istiyorum hızlıca. Kapanışı biraz daha keyifli ve hızlı bölümle yapalım. Ben bazı cümleleri yarım bırakacağım sizin için.
Hadi ya.
Motosikletle alakalı. Siz de hemen böyle otomatik olarak sizlerden <laughs> cevap rica edeceğim.
Aman. Al başa bela. <laughs> Hadi bakalım.
Yani aklınıza gelen ilk şekilde bu soruları tamamlamanızı rica edeceğim sizden.
Hadi bakalım. Tamam. Tamam.
Hazırsanız başlıyorum.
Hadi bakalım. Gelsin.
Motosiklet kullanmak cesaret değil,
Akıl gerektirir.
en iyi güvenlik ekipmanı,
Beyin.
yeni başlayanlara asla tavsiye etmem.
A B S'siz motor. Özellikle yeni başlayanlara. Yeni başlayan arkadaşlar sakın A B S'siz motor almayın. Arkadaşım daha sürmeyi bilmiyorsun, fren yapmayı bilmiyorsun. Ya A B S olsun ya mutlaka. Daha eski, daha iki yıl eski motor alan mutlaka A B S olsun motorunda. Okay.
Çok kısa bir araya girebilir miyim hocam? C B S hakkında da bir sorum olacak sizlere. Benim bildiğim kadarıyla A B S, A B S ön tekerin kilitlenmesini önleyen bir teknoloji sistemi.
Çok teknik bir konu ya. Ha. Ön arka.
Ön arka. Ama yeni tip motorlarda yüz yirmi beşliklerde maliyetten kısmak için sadece ön tekere yapıyorlar bunu. Arka tekere yapmıyorlar. Yeni kullanıcılara C B S daha uygun diye bir kural yoktur, değil mi?
Yok, hayır. Ön teker bile olsa A B S iyidir.
Anladım.
Çünkü zaten motosikleti durduran ön teker. Gerçi yüz yirmi beşlik skuterdan bahsediyorsan evet onun ağırlık merkezi biraz arkada.
Evet.
Arka fren de iş yapacaktır ama yine de ön tekerde A B S'nin olması çok önemli. Burada iş sürücüye kalıyor.
Hı hı.
Ön fren ağırlıklı, arka fren destekli kullanırsa eğer çözüm olmaz. Ön fren nasıl olsa kitlemeyecek, motor istediği gibi yönlenebilecek.
Evet.
Arka freni de bu arada e, kademeli olarak sıkacak. Yani çok bir problem yok ama A B S tek bile olsa e, önemli, önemli.
Hayat kurtarır. Hayat Son sorum hocam. Her gün görüyorum ama hala şaşırıyorum.
Kaza yapanlara şaşırıyorum. Her gün görüyorum çünkü yüzlercesi <laughs> geliyor bana yani mail kutum almıyor.
Evet, evet.
Ekstra böyle gigabaytlarca şey aldım çünkü şu anda bile okumam gereken iki bin tane mail var benim. iki bin video var elimde, vakit yok, okuyamıyorum hepsine, kızıyorlar bana hatta hocam biz video yolladık ne oldu ya, öyle bir şey değil ki bu yani <laughs> çok zor. Ve e, Bu devirde kaza yapmak, hakikaten iyi motosikletler var. Bak eskiden öyle değildi. yirmi yıl önceye gittiğin zaman A B S'li motor iki taneydi.
Hı hı.
Şimdi öyle değil ki. Şimdi yüzde doksanında A B S var zaten. Çeşitli elektronik sistemler var. E şu anda e, internet gibi bir bilgi kaynağı var. Eskiden kontra tekniği deyince bakardı insanlar. Şimdi herkes biliyor. Trail braking. Şimdi çoğu insan biliyor. E bunu internetten de işte çat pat da olsa öğrenmek mümkün. E şimdi sen bu kadar imkana çıkıp kaza yapıyorsan bir şapkayı önüne koyup düşünmen lazım. Ben nerede hata yapıyorum? Bunu kimse yapmıyor. Hep diyor ki otobüsçü suçlu, taksici suçlu, yaya önüme atladı, bilmem kim kamyon aniden döndü. Ya kırk tonluk kamyon nasıl aniden döndü?
Evet.
Sen orada değildin o sırada ya da sen hızlı gidiyordun. İnsanlar e, yaptıkları hatalardan ders çıkarmak zorundalar. Eğer çıkarmıyorsan yaptığın hatadan ders, bırak motosikleti. Çünkü yeniden yapacaksın o hatayı ve bu kadar da ucuz kurtaramayabilirsin o sırada sevgili dostum. Ben suçu motorcularda bulmuyorum. Motorcular ne yaparsa kazaya karışmaz diye sizi uyarıyorum. Çünkü arabacısı, otobüsçüsü, kamyoncusu hepsi hata yapacaktır. Hata insana özgü bir şey. Hata yapılır. Sen onların da hatasını öngörüp tolere etmek zorundasın. Eğer bunu yapamıyorsan işte bana video yolluyorsun ondan sonra. Bu iş böyle. Atacığım.
Hocam güzel sohbetiniz, tecrübelerinizi bizimle paylaşmanız ve nezaketiniz için sizlere çok teşekkür ederim.
Estağfurullah röportajdı.
Sizleri de en kısa sürede tekrardan bekliyoruz hocam.
<laughs> İnşallah, inşallah görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Evet, bugün Garaj Forum'un ilk açılış gününü hep birlikte tamamladık. Gezdik, gördük, eğlendik, röportajlar yaptık. Zafer hocamızı ağırladık. Bizlerle tecrübelerini paylaştı, sizlere tavsiyeler verdi. Garaj Forum'un açılışı bugün sizlerin de desteğiyle birlikte tamamlandı. Garaj Forum sadece bir motosiklet showroom'u değil arkadaşlar. Bir motosiklet kompleksi olarak adlandırabiliriz. Zaten forum ismi biliyorsunuz ilk çağlarda A V M demekti. Burasında bir motosiklet A V M'si yapmaya çalıştık. Hayalimizdi, gerçekleştirdik sizlerin sayesinde. Şimdi hepinizi buraya her zaman bekliyoruz. Garaj Forum'a yeni eklenen markalarımızla artık çok daha güçlüyüz. YouTube'da incelememi istediğiniz, servis incelemesi yapmamı istediğiniz bütün marka modelleri yorumlarda belirtin ki birlikte yapalım. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.